Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hunger Banger macerasına Garbarius'tan Cem ile birlikte devam ediyoruz.
<laughs>
<laughs> Evet Cem, çok şey oldu ya yalnız bu giriş.
Abi çok şekil bir giriş yaptın. Ortaya bakalım mı?
Abi bakalım hadi.
Aha, hadi.
Sen bugün risklerin adamısın Cem.
Aynen abi. Hiçbir şey alamadım.
Hop lan dur.
Hiçbir şey <laughs> alamadım.
<laughs> Ben bir şey kaptım abi. Ulan kılıcı kapacaktım.
Neredesin? Dur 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 dur.
Dur dur dur. Abi kaçtım.
Kaç kaç, arkandan geliyorum.
Tamam kardeşim, hadi bakalım.
Ama arkandan üç adam daha geliyor.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
<laughs>
Farkındayım. Ulan Cem, taklacı Cem. Hop hop.
Abi abi abi. Abi orada durma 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 durma.
Abi. Tamam tamam tamam, kaçıyorum abi, kaçıyorum, farkındayım.
Hop burada sandık var. Oo güzel şeyler buldum ikimize de.
Harikasın Cem. Abi şöyle bir aşağı doğru bir inelim.
Dur abi sen
Lan burayı lootlamışlar mı?
ya yavaşlayabilirsin. Neredesin?
Abi aşağıdayım ben.
Dur şuradan çıktım büyük ihtimalle.
Neredesin abi sen?
Şu an evlerin içini geziyorum abi.
Abi ben bayağı bir şey kaptım ya.
Dur çok fazla uzaklaşma da bir buluşalım abi.
Aynen. Abi şurada bir tane chest gördüm.
Şimdi şimdi.
Alırım bir chest. Arkadaşlar sona kalacağız her zamanki gibi.
Hop. Abi yakında eleman var ama.
Ciddi mi?
Bak birbirimizi bulalım.
Abi ben seni göremiyorum ki ya.
Ben şu an bir evin içindeyim abi. Sen neredesin?
Çık abi, ben de evlerin yanındayım. Lav falan var burada.
Çıktım <laughs> seni de gördüm abi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Dur bak sana bunu atıyorum abi.
Cem. Arkadaşlar şimdi bizden sona kalma olayını bekliyorlar.
Biz de kalacağız abi zaten.
Aynen, sonunda V S atacağız ve intikamımı alacağım Cem. Hadi bakalım.
O en son ben seni çok güzel öldürmüştüm değil mi?
Evet yani öyle bir söylüyorsun ki Cem.
Ya benim için abi bu bir
Terbiyesiz Cem. Bak sana uyuz oldum, şimdi elemanın birine dalacağım burada. Gelsene peşimden.
dal abi dal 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 peşindeyim.
Alacaksın burayı. Alacaksın burayı taklici.
Yalnız orada durmasam ben de sana...
Taklici. Aynen. Yok yok tamam aldım abi.
Heh, tamam. Abi ben seni koruma içgüdüm var benim o yüzden yani.
<laughs> Ya bırakacağım Allah aşkına, sen hep beni sen taklaya getiriyorsun ya.
<laughs> Ya bırak abi ben ne yapmışım sana?
Evet arkadaşlar, bu arada ben Minecraft'ı en üst seviyede oynuyorum. <laughs> Cem dikkatini cım, cımbızla çekerim abi.
<laughs> Abi al al şunu. Dur yanlış şeyleri attım sana da neyse.
Cem, Cem var ya.
Ben sana kılıç mı attım? Onu verir misin abi?
Aynen.
<laughs> Onu alabilir miyim?
<laughs> Vermem abi, bir kere öyle attın yani.
Abi bak kılıç.
Al abi al hadi.
Heh, tamam. Savaş başladı.
Ondan sonra abi benim kılıcımı aldın. Yok bilmem ne yaptın.
Öldüm. <laughs>
Yok o yüzden yendin beni.
Falan filan.
Aynen. Falan filan feşmeken abi. Şimdi hop bir bakalım şuraya. Şu baltayı alalım ya. Belki adamın kafasına falan fırlatırım.
Abi buradan böyle şey toplayabiliyoruz bu arada.
Cem böyle bak tarlayı falan gördüm ya. Farming Simulator aklıma geldi.
<laughs> Abi.
Ulan bir traktör lazım buraya değil mi?
Aynen. Tamam ben aldım. İki tane ekmek çıkar.
Tamam ya, ben de saçmalıyorum abi. Nereden nereye dalış yapıyorum ya.
Yok abi özledik sonuçta farming'i de.
Aynen ya. O chest. Alırım bir chest. Çok iyi. Tüy de alayım lan. Hadi adamları gıdıklarız belki.
Aynen buradakileri de ben alayım.
Şimdi Ecem, ben full zincir set olmama az kaldı.
Ecem derken abi.
<laughs>
<laughs>
Liseli Ecem.
Abi.
<laughs> Hangi Cem?
Yani,
E-Cem abi. Yani elektronik Cem.
abi göz. <laughs>
<laughs> Ulan Cem oğlum senin için fesat, ben ne yapayım?
Ya ne içi bu? Kötü bir şey mi söyledik ya?
<laughs>
Burada ne yapıyoruz? Bir tane yatak var küçücük.
Aynen abi.
<laughs>
Aynen. <laughs> Ecem falan. Küçük odalar.
Abi tamam tamam. Bu of sandıklara bak.
Ya tamam oğlum hadi yürü ya.
Acil gel buraya abi.
Abi geldim geldim. Hadi yapıştır bakalım. Elektronik Cem.
Abi deli sandık var burada.
Aynen şurada da var ama hepsini almışlar abi bunlar ya.
Aynen ya.
Oo abi full zincir setim. Çok iyi. Cem burada şey var abi.
Ciddi misin?
Hmm, deri. <laughs> Deri chest var, alabilirsin.
Ha, onu da bana ver abi zaten.
Evet abi o senin yani, sıkıntı yok.
<laughs> Sen neredesin?
Abi ben full zincir set şeklinde takılıyorum.
Sınır geliyor bak, haberin olsun.
Aynen ya, kaçalım abi. Oğlum bu arada bayağı bir hava karardı lan.
Sen deri meri diyordun. Nerede aldın mı onları?
Karşıda abi, karşıdaki chest'i alsana.
Abi bıraktın mı? Gözünü seveyim alıp <laughs> getirsene.
Aynen. Oğlum ben seni yanında zannediyordum lan.
<laughs> Yok yok.
Vallahi bak.
Ha bende varmış zaten abi, sağ olsun ama.
Hangi Cem? Elektronik Cem. E-Cem. Evet, e-posta <laughs> uygulamasını E-Cem'e çevirelim bundan sonra.
Abi bak arkandan balta fırlatırım, haberin olsun.
Aynen abi. Kafaya balta gelebilir her an için. Şimdi iki nokta altı dakika sonra ne olacak? Chest'ler yenilenecek. Bu arada kaç kişi kalmışız? Evet güzel. Sona doğru hızlı ve emin adımlarla ilerliyoruz Cem.
Ama yavaşız abi bak, hala taş baltamız yok. Şey taş e, kılıcımız.
Aynen ya.
Lazım.
Evet arkadaşlar lazım ya. Yani bir, bir taş kılıç lazım abi.
Bunlar lazım.
Şu aşağı girelim mi Cem?
Dur geleyim abi.
Ulan her bölümde sona kalacağız diyoruz. Taklaya gel. Oo lan ne iş?
Aman aman aman.
Oğlum orada bir tane chest var, yanıyor. Bak onda kesin var ya, değerli bir şey olabilir.
Abi ha tamam.
Poh çıktı abi.
<laughs> Bir şey çıkmadı.
Kafalık alayım mı sana?
Al al al. Ne kafalık gerçi?
<laughs> Deri.
Ya abi bırak, bende zincir var.
Tamam abi. Abi bu arada ben şu tavuğu götüreyim.
Buradan uzaklaşalım ya.
Evet ya, buradan bir uzaklaşalım Cem.
Bu arada altı kişi kalmışız.
Hadi bakalım Cem. Sondakiler grup çıkmazsa abi.
Alttan da şey yazmış. Let's kill people diyor abi. Adam <laughs> öldürmeye ant.
Allah. O people ben mi oluyorum yani? Biz mi oluyoruz? People, people.
People abi.
<laughs>
Ben de zincirleri çektim.
Hadi bakalım. Abi bak taktik belli Cem.
Kaçıyoruz. <laughs>
Biraz <laughs> evet kaçıyoruz abi. Şimdi sen biraz vuracaksın. Ondan sonra kaçacaksın.
Hah bak onu diyeyim abi. Çok önüme geçme, ben de senin önüne geçmeyeyim vururken elemana.
Aynen aynen. Biraz vurdun. Baktın yaralandın, hemen kaç. Hiç adama bulaşma. O ara ben de alacağım senin kaçtığını gördüğümde.
Tamam abi öyle yaparız.
Oğlum şuraya bak ya. Çok deli olaylara <laughs> giriyoruz Cem.
Sen merdivenden çıktın mı yukarı?
Şimdi Cem çıkıyorum da senin full zincir setin mi var?
Yok, pantolon yok sadece.
Hop bir dakika oğlum, sınır gelmiş buraya. Yok merdivenden çıkmadım ben ya Cem.
Abi sınır. Abi aşağıda kalma.
Aşağıdayım ben ama.
Dur dur dur. Bak yine uzaklaştık, öleceğiz. Şu sen misin?
Aynen gördüm gördüm.
Ha tamam.
Senin şeyin varmış ya. Tamam. Ben chest buldum da.
Ha, yok abi bende var bunlar ama.
Evet canım, şimdi bakalım. Let's kill Pe-, People ha? People.
E yok de.
Şimdi people mı desem people mı desem bir arada mindfuck geçirdim, takıldım abi.
Buradan atlıyoruz abi.
P P P P P. P O ne abi?
Pepe.
Hop. Aynen.
Şu bir dakika. Yukarıda chest gördüm galiba.
Aynen. Aynen Chester.
Bugün abi çok ciddiyim bak farkındaysan.
Ciddiysem.
Ciddiysem.
<laughs> Ciddi.
Ciddiyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Serious Cem abi.
Abi şey sende ne yok? Gerçi sende her şey varmış.
<laughs> Serious Cem First Encounter <laughs> Edition.
<laughs> Ya abi. <laughs>
Ulan ya tamam. Abi şimdi chestler yenilendi mi?
Yenilendi de hiçbir şey çıkmıyor.
Poh çıktı abi bize. Poh da çıkabilir yani, güvenmiyoruz.
Aynen. Kartopu çıktı bana da.
Oğlum kartopu için yenilemenize gerek yoktu.
Dur dur bak şuradan taş kılıç çıkacak.
Abi gerek yok şunlara ya. Hop.
Abi sınır feci geldi. Neredesin?
Abi neredesin? Ben ileri gittim. Gel bakayım.
Abi sınırın... Heh tamam dur dur buldum seni. Az kalsın sıkışacaktım.
Havuç yer misin?
Yok abi havuç yemem.
<laughs> Şimdi. Abi şu aradan girelim Cem.
Ben...
Gel bakayım. Burası inşallah tuzak değildir.
Abi dur yemek yiyorum.
Oğlum burası tuzak olabilir lan. Ben böyle bir yerde tuzağa gelmiştim ama. Yok, içeride bir şey yok zaten ya.
Şuradaki sandığa bakmamışsın abi.
Oğlum bu arada benim brightness ayarları nasıl ya? Bir bakayım. Sarısını par karamsar diyor oğlum. Ne karamsarı ya? Aç şunu aynen.
Abi bak orada çok fazla takılma. Ben indim aşağı ama. Henüz...
Abi ben de şöyle çıkacağım şurada. Hop bir dakika. Aynen.
Ya buna bunu basabiliyor muyuz? Basamıyoruz.
Neyse abi bırak boş. Deathmatch'e son bir nokta sekiz dakika. Cem lan yine ayrıldık ha.
Abi dur ben oradayım şu an. O mağaranın girişindeyim.
Abi ben de piramidin dibindeyim.
Hangi piramitin?
Kesin buradadılar abi. Yani başladığımız yer var ya.
Sen o mağaradan çıktın mı?
Çıktım çıktım.
Dur abi gözünü seveyim. Sen bu arkadaşını nasıl tek bırakırsın?
Oğlum. Abi ilerliyorum. Lan bu aşağısı ne?
Ben şu an bir merdivenden yukarı çıkıyorum haberin olsun.
Tamam abi. Zaten oğlum sınır geldi. Başka nerede olabilirsin ki?
Abi şu an aynen piramidi gördüm.
Gördüysen abi gel bakalım.
Güzel şey de topladım. Hala abi şu sen misin? <laughs> Uzakta kalmış.
<laughs> Aynen. Gel gel.
Geliyorum dur.
Abi ortaya gidelim. Varsa bir şeyler toparlayalım. Kaç kişi kalmış?
Abi şu ışığın olduğu yere de gidebiliriz de.
Beş kişiyiz. Hangi ışık?
Gerçi o ortayı mı gösteriyor diğer tarafta mı?
Hangi ışık abi?
Şu yukarı doğru çıkıyor ya abi. Bakalım bir ortaya. Abi burası orta değil ha.
Gel gel geri gel abi. Oradan çıkmayacaktın ki.
Buradan parkur yapıp alalım mı şu sandıkları?
Oğlum bu çok şey değil mi lan?
Bayağı şey de hop al, abi.
Ulan Cem sendeyiz, hadi bakalım oğlum, ikimiz gitmeyelim.
Abi ölürsem de abi abi <laughs> abi.
<laughs> Taklaya geldi.
Abi.
Taklaya geldin ulan Cem.
Abi.
Ulan Cem. Taklacı Cem. Biliyordum abi böyle yapacağını.
Abi ya neyi biliyordum? Ben çok iyi parkur yaparım.
<laughs> Hop oğlum herifler diamond lan.
<laughs> Abi herifler geliyor. Üç kişi var orada.
Dur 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 dur.
Üçü de orada abi.
Aynen fark ettim.
Ben sana istihbarat sağlıyorum.
Abi var mı şeyler?
Abi alayı ölecek birazdan.
Aynen aynen, dur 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 dur, alacağım onları, dur. Gel lan buraya gel.
Abi bir öldü ya. Bir öldü.
Dur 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 dur. Ulan dur. Vurma oğlum, vurma vurma.
Kaç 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 abi, takım var.
Oğlum demir var. Ulan Allah cezanızı ver.
Abi biri öldü.
Ulan.
İkinci oldun, helal olsun.
İkinci oldum be son anda.
Aynen.
Ama güzel kapıştık ya. Adamda abi diamond kafalık var. Demir set var.
Adamın kılıcı falan da büyülü ya.
Aynen kılıcı falan da büyülüydü. Ulan iyi kunduma getirdik adamları ha.
Aynen, orada sınırda baya biri gitti zaten.
Aynen ya.
Güzel oldu, güzeldi.
<laughs> Evet yine ikinci olduk Cem'cim. Diğeri de taklaya geldi.
Aynen abi. Ben senin için feda ettim kendimi ama olsun.
Yok abi senin beceriksizliğin de o. Gözünü seveyim.
<laughs>
<laughs> Şimdi feda ettim falan abi, çeviriyor falan. Ama yok yok feda ettin kardeşim. Orada alacaktın olayı. Alsaydın belki demir falan çıkardı ha.
Belki abi, belli olmaz yani.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu arada Cem'de de çok taklı bir e, Master Builders oynamıştık. Şu an sağ üstte tıklayarak o videoya gidebilirsiniz. E, gerçekten keyifli geçmişti arkadaşlar. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Taklaya gelmeyin.